Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Panda ile birlikte bugün sincap bulduk ve sincap bulup bir ajan evinden kaçmaya çalışacağız. Şu an hikayemiz başlıyor. Gördüğünüz üzere bir tane meşe palamudu var ve sincap olarak ajanların meşe palamudunu alabilmek için evlerine giriyoruz ve burada mahsur kalıyoruz. Oyunun hikayesi böyle ve bir sincap olarak bu ajan evinden kaçmaya çalışacağız ve maceraya çıkıyoruz. Hazır mısın?
Dostum bu ne dostum, sen sincap buldun.
Bugün ben sincap oldum. Bugün ben sincap oldum. Arkadaşlar hazırsanız arkadaşlar ve başlıyoruz. Buradaki görevleri yapacağız ve sonra dışarıya çıkacağız. Sincap olarak mahalleye falan gidiyormuşuz. Panda da bu oyunu biliyor bu arada. İkimiz de bu oyunun yeni çıktığını biliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Panda ne yapacağız?
Dostum öncelikle buradan çıkman lazım.
Bak nasıl yapacağız? Bu ışıkları yakarak.
Dostum hepsini yakman lazım.
Hepsini yakmamız gerekiyor arkadaşlar, zıplaya zıplayıp. Bütün her şeyi yaktıktan sonra kapılar açılacak ve ajanlar gelecek. Ajanlarla savaşacağız. Şunu yakalım. Top Secret bölümündeyiz sanırım şu anda. Yani gizemli bir ajan evindeyim.
Dostum onlar sana meşe palamudu koydu.
Meşe palamudunu almamız lazım. O yüzden bütün ışıkları yakmam gerekiyor. Şunu da yakalım. Yaktık. E tepede aa tepede yanan yerler falan var. Bu ne?
Dostum bunu atacaksın.
Bunu nasıl atacağız? Bu eşya fırlatacağımız bir şey herhalde arkadaşlar. Dur bakalım. Çıkmıyor. Arkadaşlar şuraya çıkacağız. Şuraya çıkacağız. Şu. Oo, tepede de var bak. Bu he, karşıya atmam lazım. Şuraya.
Dostum onu alman lazım.
Arkadaşlar şimdi şuradakileri de yakıyoruz. Şunu da yakıyoruz. Ver bana. Ah. Sincap'ı fırlatıyor, onu vermiyor. Evet, bunu şimdi oraya girip atmam lazım. Onu al alabilmek için. Tamam gel. Gel. Fırlatabilir miyim?
Dostum denk getirmen lazım.
Atamadım. <laughs> Atamadık arkadaşlar, dur. Hadi.
Dostum hadi dostum tut fırlat.
Attım. Attım. Attım.
Dostum karşıya da at dostum.
Dur bir tane daha atacağız. Arkadaşlar orayı da vurmam lazım. Hadi sincap. Hadi sincap, vurdum. Vurdum. Meşe palamudunun önündeki kalkan gidiyor şu an arkadaşlar. Aha. Tamam şimdi onu yiyeceğiz sanırım.
Dostum onu yediğin an savaş başlar.
Ne savaşı ya? Ne savaşı ya? Sincap ne savaş yapacak ya? Git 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 git. Hadi sincap, hadi sincap. Yemeğin geldi. Yemeği geldi. Kocaman yemeği geldi. Ve alma zamanı. Uuu. Çok gizemli bir meşe palamuduydu. Altın meşe palamudu. Oha! Ne oluyor?
Dostum başlıyoruz dostum.
Ne oluyor abi? Arkadaşlar bir şey oluyor.
Aha. Kapı açıldı. Oo, birisi var, birisi var. Oo, ajanlar geldi. Ajanlar geldi.
Dostum bunlar senin düşmanın.
Ne? Sincap'ı yakalamak. Dövüş, dövüş, dövüş. Dövüşeceğiz. Aha. Ayağa takıldı, silah bana geldi. Silah önüme <laughs> arkadaşlar. Bu arada oyunun ismi de Sincap bir Silahla adlı bir oyunda. Sincap'ın önüne silah düştü.
Dostum hadi başla bakalım.
<laughs> Dur bakalım ne olacak şimdi. Sincap silah bakıyor arkadaşlar. <laughs> Ne yapacak acaba? Alacak elinde şimdi, bak izleyin. Hadi Sincap düşündü ve... Ha, ben alacağım. Grab the gun with diyor. Aldım. Oo, vuracağız bunu. Ajanı vur. Ajan gelme üstüme. Aha. Aha. Aha.
Dostum nereye atıyorsun?
Adamı tutturamıyorum ki. Allah, silah fırlattık. Silah fırlattık. Silah fırlattık. Gelme. Gelme ajan, bekle, silah al. Bir tane mermisi kaldı. Oo, ayağına sıktım. Vurdum. Vurdum, düştü. The enemy diyor, düştü diyor. Şimdi onu düşürmek için e, şansın, tek şansın bu diyor. Nasıl yapacağız? Mermi kalmadı. Mermi kalmadı. Ateş edemiyorum şu anda. Mermi yok. Buradan mermi dolduracağız. Doldur. Geliyor geliyor geliyor. Bir tane daha sıkmam lazım. Çabuk. Gelme. Vur. Aa, yanlış yere ateş ettim.
Dostum yapıştır.
Öldü. Düştü düştü düştü. Düştü arkadaşlar, düştü. Şimdi ne yapacağız? Işıklar yandı. Aha, kapı açıldı. Oo. İki ajan daha bulduk burada. Tamam. Anam ona ateş ediyor bunlar. Sincap'ı vurmaya çalışıyorlar. Hey be. Sincap'a bak be. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti sincap. Oğlum, oğlum ateş edemiyor, oğlum ateş edemiyor. Doldur, doldur, doldur.
Dostum indir onları.
Sincap saldırısı, sincap saldırısı. Siz beni ne sandınız? Oo, üstlerinden palamut düştü. Bunları yememiz lazım. Arkadaşlar bunlar büyük ihtimalle bize puan veren şeyler. Hepsini toplayalım. Abi çok çılgın. Bu arada videoyu burada beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tam burada like atın. Sincapçılar ve sincap sevenlerden like istiyorum. Sincap sevenler like atsın. Fare sevenler yorum atsın.
Dostum ben like atmaya gidiyorum.
<laughs> Panda sincapçı.
Dostum hepsini toplaman lazım.
Hepsini alıyoruz. Yukarı mı gidiyorum? Yukarı doğru kaldırıyor.
Dostum devam.
Şimdi parkur yapacağız arkadaşlar sanırım. Topla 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 topla. Bunlarla mağazadan bir şeyler alabiliyoruz. O yüzden topluyorum yani. Bir şey alacağımız için. Bunları toplamamız gerekiyor.
Aha. Karşıda bir kapalı duvar gibi bir yer var. Ay yerde de bu arada lavlar var. Şimdi ne yapacağız? Dur şunları da alayım. Yerde asansör. Yukarı doğru çıkar bizi asansör.
Dostum tuşlara bas.
Hangi tuş? Ha, gene bunlar. Oo, kapı açıldı. Vay. Topladım. Burada ne var? Silah alma yeri var gene. Silah spamlanıyor. Burada mermilerimizi doldurduğumuz yer var. Ee, burada ne yapacağız? Arkadaşlar burayı vuruyormuşum. Vurduk ve indirdik. İki tane daha vuracağız. Evet.
Dostum aferin be.
Çılgın sincap bu. Çılgın sincap. Evet. Allah. O. Aa! Lavlara düştü ya. Sincap öldü. Arkadaşlar aynı yere geldik gene. Aynı yere geldim. Tamam. Shift'e bas. Silahı at diyor sanırım. Attım. Ha, tırmanırken silahla tırmanamıyor. Okey. Dön. Arkaya doğru atlayacağız. Doğru denk getirelim. Düştüm. Arkadaşlar çok çılgın. Ne diyor? Silah space artı space artı space.
Dostum ateş ederek geçeceksin.
Nasıl? Karşıya geçmenin bir püf noktası var. Burada bir silahla geçeceğiz galiba arkadaşlar. Dur bir dakika. Silahı alalım. Tamam. Aa, ateş ede ede geçtik. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Oy oy oy. Geçtim. Oo, burada Uzi tabanca var. Bak. Meşe palamutlarını koyunca şimdi bana bunu verecek. Verdi arkadaşlar. Yeni bir tabancamız oldu. Uuu, shift'e bir dakika. Şu silahı atmam lazım önce. Attım. Bir dakika atamadım. Uzi'yi al. Oo, bir Uzi tabancası oldu. Allah, sincap fena oldu şu anda. Sincap'a sataşmayın sakın. Tamam. Mermiyi doldurduk. Burada bir şey mi olacak? You can have the hyper focus with diyor. Aha geldiler. Oo, F'ye basınca. Oo. F'ye basınca özel güç açıyor. Hepsi öldü. İşte bu kadar dostum. Tamam, kapı açtı bize.
Dostum hemen geçmen lazım. Dışarı çıkıyorsun.
Dışarı mı çıkıyoruz? Vay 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 vay. Sincap ajan ofisinden çıkıyormuş arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bunların hepsini topla. Aa, altın sarısı meşe palamudu var orada. Zıplayarak geçelim oraya. Bekle. Onu alacağım. Onları toplamamız lazım. Çok önemli arkadaşlar onlar. Bekle. Ateş ederek gidelim. Oo, iki, o aldım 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 aldım.
Dostum çözdün ha.
Yes. Doğuştan sincapız ve biz. Biz doğuştan sincapız ve. Şimdi ne yapacağız? Panda shift'e basıp tabancayı atacağım oradan çıkarken.
Dostum en tepeye tırman.
Tamamdır. Uhuhu. Şunları alayım, şunu alayım. Burada bir sandık gibi bir şey var. Bakalım. Inside a patch diyor. Aa, değişik bir şey çıktı. Yeni bir eşya.
Wow, sincaba göz geldi bir tane. Nişan alma gözü gibi bir şey geldi. Şimdi buradan yukarı çıkmam lazım. Silah atıyoruz. Devam. Tepeye doğru gidiyorum arkadaşlar. Galiba tepeye çıkacağız. Yani ajan ofisinden şehre gideceğiz. Şehir haritası. Oy, aşağı doğru in. Atlamam lazım. Ok işaretiyle gösterdiği yere doğru. Tuttu. Olamaz, bu çok zor. Tuttum. Hadi sincap. Hadi sincap. Atlayacağım. Tuttum arkadaşlar. Ne yapacağız? Yukarı doğru mu çıkalım?
Dostum yukarı git yukarı.
Yukarı doğru mu gideyim? Yukarı doğru gidelim arkadaşlar. Yukarı doğru gidiyoruz. Bakalım nereye varacağız. Bu arada silah doldurma yerleri falan var. Aha. Şuraya atlayacağız. Atla oğlum. Hayır. Düştüm ya. Hadi. Hadi. Evet. Evet. Ay çok değişik arkadaşlar. Burası bir tık zor geldi bana. Şimdi şuradan atlarken bir tık yavaş atlamamız gerekiyor. Dengeli atlamam lazım. Atladım.
Dostum tamamdır.
Oo, hadi bakalım. Ne oluyor? Dışarı mı çıkıyoruz?
Dostum izle şimdi.
Hadi bakalım. Sincap'ı dışarı götürüyoruz arkadaşlar. Ve yukarı doğru gidiyor ve gitti. Bakalım ne oluyor. Evet. Squirrel with a Gun oyunun ismi bu arada. Aha, dışarıda işte, şehirdeyiz. Sonunda şehre gel. Aa, ajanlar var orada da. Normal insanlar var. Sincap geldi. Ah, yorulduk. Yorulduk. Aşağıda bin tane macera yaşadık. Aha. Bir araba gördük. Aa, ajanın arabası mı? Oo, ajana bak, araba var orada. O arabayı almamız lazım.
Dostum onun, onun için peşe palamudu biriktireceksin.
O on iki tane ondan, dört yüz tane ondan mı? O arkadaşlar, onu arabaya alabilmek için bakın bunları toplamamız gerekiyor haritada. Şimdiki görevimiz de bu. <laughs> Vay. Ha, yerde bunlardan var ama bayağı. Evet, mahalle açıldı ve mahallede bir sürü altından meşe palamudu var diyor. Evet, eve doğru girebiliyoruz mu? Aa, girdik. Evde bir parkur var. Vay, hadi bakalım. Evin çatısında arkadaşlar tepede altın palamut vardı. Onu almamız lazım. Hadi bakalım. Çekil vazolar, vazolar çekil. Hayır, hayır. Vazo düştü, hayır. Ya.
Dostum sakin ol be dostum.
Dur, sakin sakin oynayacağım. Bir daha giriyoruz. Üst odaya çıkmamız lazım arkadaşlar ama biraz zor ya. Evet. Evet. Burada elema... Ya abi bu vazolar... Ya abi vazolardan geçemiyorum ki ya.
Çekil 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 çekil. Hoppa, işte bu. Oh, bunları topla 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 topla. Evet. Hadi sincap, hadi sincap, hadi sincap, hadi sincap, hadi sincap. altı tane bir şey diyor burada. Inside. Sweater. Süveter. Kıyafet. Burada tabanca var. Ee, şuradakileri de alalım. elli tane oldu. Tabancayı alalım arkadaşlar. Ateş edeceğimiz yer var. Tabancayı almam lazım. Gelsin tabanca.
Dostum karşıya geç vur onları.
Evet, karşıda vurmam gereken yer var. altı tane altından toplarsan sana süveter veririm dedi ve düştüm ya. Bu arada ölünce buradan başlıyoruz gene arkadaşlar galiba. Öldüğünüz yerden başlatması çok iyi. Evet, gene buradayız. Şimdi karşıya geçmem lazım. Abi sallanıyor bunlar. Allah. Çabuk çabuk. Açtım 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 açtım. Açıldı. Ama buradan işte açtık ama oradan oraya zıplamamız gerekiyordu. Onu yapamadım arkadaşlar. Bir dakika yapacağım. Oradaki altını almamız lazım ya. Araba için onu bulmam lazım. Yes, geldim. Oba, yakaladık bir tane. Floor is lava bölümüymüş bu. Bunu yaptım. üç tane oldu. Tamam. O ateş etme yeri var orada gene. Cam kırılmadı. Bir dakika, geri dönüp tabancayı alıp ateş edeceğim oraya gene. Oraya ateş etmem lazım. Bakın aşağıda ateş etme yeri var arkadaşlar. Parkur yenilendiği zaman gidiyoruz. Hadi. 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 Yes be. Hadi bakalım şimdi. Bakalım bu nereye açıyormuş. Aha, ateş edemedim.
Dostum bir tane daha var demek ki.
Bakayım. Aha, yatak düştü. Aa bak, tepeden bir tane daha çıktı. Yürü yürü yürü. Arabayı alacağız. Arabayı alacağız arkadaşlar. Sincap'ın bir arabası olacak. Arabalı sincap. Arabalı sincap. Okey. Şimdi onu almam lazım. Hadi. <laughs> Hayır. <laughs> Ya. Ya tepeye çıkması çok zormuş ya. Bekle, silah attım arkadaşlar. Çabuk. Hayır. Düştü. Hayır. Bu parkurlar niye siliniyor ya? Evet. Evet. Oo, bir tane daha bulduk. Dört tane oldu. Adım adım arabaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sincap. Hadi sincap, hadi sincap. Aşağı iniyoruz. Şimdi dışarı doğru çıkalım. Bir mahalleye bakmak istiyorum. Dışarı nasıl çıkacağız ya? Geri geri aynı parkuru mu dönmem lazım? Aynı yere dönmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Şunları alalım. Ölünce bunlar gidiyor.
Hadi yaparız bu parkuru. Haydi oğlum. Vazo çekil vazo. Ortalık yıkıldı. Evet. Ve oh be, dışarıdayız. Evet, hadi bakalım sincap. Ajanların yanına doğru gideyim. Ajanlar ateş edeyim.
Dostum saldır onlara.
Ajanlara saldırmaya gidiyorum. Sonra arabayı alacağız. Ne oldu? Ne oldu, gel. Sincap'ın düşmanları. Oha. O da bana ateş ediyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Adamlar sağlam çıktı, kaç. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Mahalledeki insanlara sataşabiliyoruz mu acaba? Soru işareti çıktı. Selamünaleyküm. Hop, ben mi sincapım? <laughs> Kadın kaşınıyor. Aha ajan geldi. Ne oluyor? Ne yapıyorum ben?
Dostum bayılttın onu.
Aha ajan onu dövüyor. Ops, bir tane daha aldı. Ajana bak. Ana ajan kadına vurdu yanlışlıkla. Bana vuracağına ona vurdu. Allah sizi ne yapsın ya. İki ajan da burada. Abi her yerde bunlar var. Onlara görünmemem gerekiyor. Oha ateş ediyor bana. Abi çok çılgın bir oyun arkadaşlar. Şunları da aldık. Çiçeklerin içinde bile var. Geliyor geliyor ajanlar peşimde. Oo bu ne? Bunun içinde değişik. Bir şey çıkmadı onun içinden. F'ye bastığınızda ekstra fokus oluyor, odaklanıyor arkadaşlar sincap. Ekstra süper güçlerini açıyor. Aha burada bir şey var. Bir dakika bakayım neymiş. Oo, içinde bir sürü meşe palamudu var. Ha, oyunu sevleme yere geldi. Tamam, oyunu sevleyelim. Bu arada arkadaşlar oyuna devam etmem için de yoruma yazın. Ee, bu bölümde arabayı alamayacağım gibi görünüyor. Kadın peşime geldi.
Dostum seni sevdi.
Ne yapacağım? Beni beslemek mi istiyorsun sen? Oyun kaşınıyor. Beni besleyecek misin? Ben normal bir sincap değilim ama abla. Abla ben normal bir sincap değilim. Bak bayıltırım seni bak. Bak ben normal bir sincap değilim, gördün mü? Ne oldu abla? Bayıldın mı abla? Hadi besle beni abla. Kadın korktu. <laughs> Kadın eğildi kaçıyor arkadaşlar. Kadın benden kaçtı. Abi gel buraya, yürüyüş mü yapıyorsun abim? Beni gördü. Hop hop hop. <laughs> Kaşınıyor kaşınıyor. Hop kafandayım abi. Abi seni bayıltmayacağım abi. Seni bayıltmayacağım abi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sincap oyununun ikinci bölümünü isteyenler yoruma gelsinler ve güzel bir like bıraksınlar. İkinci bölümde de arabayı almaya çalışırım. Nasıl buldunuz yoruma yazın. Ben oyunu beğendim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.